Bana Gummy derler. Yeşil bir ayıyım. Tontiş minnoş yumoş yumoş yeşil bir ayıyım. Ha? Bu sanki şey gibi dev bir yumurta. Ah, nereden çıktı bu şimdi? Hmm. Ah. Ha? Ah. Oh. Ah, ah. Hmm. Bu yumurta tempo tutabiliyor. Tıpkı benim gibi. Harry!
<laughs> Hayır, brokoli dondurma mı olur? <laughs> Bana bunu yediremezsiniz. <laughs>
Ah, oh, oh. <laughs> Hmm. <laughs> Ah, oh. Hey, vay canına. Sanırım benden hoşlandı. Hmm. Ha. Yumurtalar kolayca kırılır. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Ucuz atlattık. Çok kötü şeyler olabilirdi. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Bunu bir düşüneyim. Azıcık kafa yormalıyım. Aha. Peki. Tempo tutabiliyor. Tıpkı benim gibi. Ve sanırım şarkı söyleyip dans etmeyi seviyor. Tıpkı benim gibi. <gasps> Bal petekleri aşkına. Gerçekten bana çekmiş. Hoppala yavrum, yaz geldi. Harry! Harry, toparla kendini çabuk. Muhteşem bir haberim var.
Kim? Ne? Ne olmuş? Nerede?
Ben yumurtladım.
Ne?
Yumurtladım diyorum Harry.
Ben de öyle anlamıştım ama yanlış anladığımı sanırken daha mutluydum.
Hadi kalk gel gör çabuk. Onu sıcacık tutuyorum. Böyle daha iyi. Ufaklığa merhaba de.
Ah, merhaba ufaklık. Ne diyorum ben? Ah, Gummy şunun altını çizmiş olayım. Kuyruğum bu durumdan hiç hoşlanmadı.
Tempo tutabiliyor. Tıpkı benim gibi. Dur bak göstereyim sana. Dap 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 dap. Aferin oğluma. Yani neticede ben yumurtladım, öyle değil mi? Tabii ki de bana benzeyecek.
Ama Gummy, o yumurtayı sen yumurtlamış olamazsın. Kuşlar yumurtlar. Sen kuş musun?
Hmm, hayır ama çok güzel tavuk dansı yaparım.
Ve deniz kaplumbağaları gibi sürüngenler yumurtlar. Sen bir sürüngen misin Gummy?
Aa, bir keresinde dinozor olduğumu hayal etmiştim.
Çok havalı değil mi?
Ve son olarak ornitorenkler yumurtlar. Sen bir ornitorenk misin?
<laughs> O kadar da değil artık dostum.
Pekala. Demek bir kuş, sürüngen ya da ornitorenk değilsin. O zaman nasıl oldu da yumurtladın?
Belki de bir leylek getirmiştir. <laughs> Doğanın işine karışılmaz.
Sen bu yumurtayı yumurtlamadın. Bu çok mantıksız. Ne dediğimi anlıyor musun?
Kesinlikle.
Emin misin?
Hem de nasıl Harry. Sonuçta yumurtladım. Şimdi ufaklığı parka götüreyim de hava alsın.
Dur. Pes ediyorum.
Ah, bence mükemmel bir günü daha da mükemmel yapacak bir şey varsa o da bir parça egzersiz ve güneş ışığıdır Harry.
Aslında Gummy...
Aa, futbol topu. Hey ufaklık, hadi hep beraber maç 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 yapalım. Gol atmak için git, hadi topa vur. Maç şimdi başladı, oynama zamanı. Düdüğün sesini duy ve oyuna başla. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için.
Ah, yumurtalar biraz şey değil midir? Kırılgan.
Hadi bakalım ufaklık, göster marifetini. Vur topa. Hmm, odaklan. Gözünü asla toptan ayırma ufaklık. Gol atmak için biraz daha çabalaman gerek. Pekala Harry, ufaklık şut çalışırken sen de kaleci ol, tamam mı? Belki de bir hedefe ihtiyacı vardır.
Ah, kuyruğumun içinde çok kötü bir his var ama dur bakalım.
Hazır mısın Harry?
Hayır.
Harika! Ve Gummy pası ufaklığa veriyor. Top yine Gummy'de ve tekrar ufaklığa pas veriyor. Ufaklıktan kaleye uzun bir şut. Ah. Ah, çok daha iyi. Yavaş yavaş kapıyorsun ufaklık. Tamam. Şimdi vur kaleye ufaklık. Yapabileceğinden eminim. Vay canına. Gol! Başardın ufaklık. <laughs> Ah, ah, ah. Hayır.
Hayır! Oh, uçan kuşları bilirim ama uçan yumurta. Oh.
Hiya! Aa! Ah!
Evet. Ufaklığı kurtardın. Teşekkürler Kala.
Ufaklık mı?
Dün gece bir yumurta yumurtladım, aynı ben. Tempo tutuyor, beni de seviyor. Adı da Ufaklık.
<laughs> Çok şapşalsın Gummy. Bu ufaklık değil. Bu benim sana sürpriz hediyem. Şu istediğin robot dinozor yumurtası oyuncağı vardı ya.
Hani şu dans edebilen mi? Dans edebilen. Tıpkı benim gibi. Evine hoş geldin ufaklık.
Bana gummy derler, yeşil bir ayıyım.
Hadi bakalım çocuklar. Bunu hep beraber kutlayalım.
Tontiş minnoş yumoş yumoş yeşil bir ayıyım. Bana gummy derler, yeşil bir ayıyım. Tontiş minnoş yumoş yumoş yeşil bir ayıyım. Oh, gummy gummy.
Yemek hazır.
Yarın için her şeyin hazır olup olmadığını tekrar kontrol etmek istiyorum. Piknik için buzluk, meyve ve meyve suyu,
Tamam.
Tamam ve tamam.
Ah.
güneş kremi, havlular, şemsiye, plaj topu ve şişme plastik ördek.
Tamam, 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 tamam ve tamam.
Biz ne yapıyoruz böyle? Sabah plaja mı yoksa ıssız bir ormanda keşfe mi gideceğiz?
Plaja gideceğiz şapşal. Ama Harry bu konuda haklı. Hazırlıklı olmak her zaman iyidir. Oo!
Ve eğer işbirliği yapmayacaksan, o zaman şişme lastik ördeğin hava kaçırdığında ya da yara bandına ihtiyacın olduğunda şikayet etme.
Etmem.
Güzel.
İyi.
Daha iyi.
En iyisi.
En iyiden de iyi.
Hah, en iyiden de iyi diye bir şey yoktur.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Çocukça davranmayı kesin.
Ama o başlattı.
Hayır, o başlattı.
Ah! Ah! Pekala, unutmayın. Bu gece güzel bir yemek yiyeceğiz ve yarın için plajda harika bir gün planladık. Yani tadını çıkarın. Hmm. Aa, ha, aa, hmm, değil, iğrenç.
Yanlış anlamayın ama konu sineklerle baş etmek olduğunda burada sadece bir uzman vardır.
Ee, çok teşekkür ederim Harry. Gerçek bir uzmanı iş başında görmek çok güzel bir şey.
Üzgünüm.
Ee, sana iğrenç olduğunu söyleyen oldu mu hiç?
Oh.
Kımıldama Harry. Görüş alanımda.
Oh, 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 oh.
Sanırım onu hakladım.
Bilmiyorum ama beni kesinlikle hakladın.
Ha?
Ha? Au!
Tüh. Ah! Arkadaşlar çok yorgunum. Yatmaya hazır mısınız?
Evet.
Ben de yatmaya hazır olmak tamam.
Ah. Ah. Ah!
Ha?
İyi geceler demek istemiştim Kala.
Aa, iyi geceler Harry.
Kala'ya iyi geceler demek tamam.
Ah, kapa çeneni.
Bir sineğin canımı sıkmasına izin vermeyeceğim. Bir sineğin canımı sıkmasına izin vermeyeceğim. Aa, kimi kandırıyorum ki? Bu şapşal sinek canımı sıkıyor. Benim canımı sıkması için fazla yorgunum. Hem de çok ah, yorgunum. Ah. Ah! Ah, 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 oh. Ah! Ah, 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 oh, ah, ah. Hmm. <laughs> Yakaladım. <laughs> Olamaz. Ben ne yaptım? Aa, buna dayanamıyorum. Vız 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 sinek uçuyor. Vız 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 alttan ve üstten. Çınlıyor hep kulağımda. Gece gündüz hep bu ses duydum. Vız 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 hep yemek yerken. Vız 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 ya da uyurken. Vız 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 hep yanı başımda. Vız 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 beni sinir etti. Yorganda, suratımda, burnumda yürüyen küçük bir sinek var. Ne kadar Kovsam da gitmiyor. Hep koştum durdum oradan oraya.
Gummy dans çalışmak için çok tuhaf saatler seçiyor. <gasps> Hmm, aa, aa, hmm, hmm.
Tamam. Kazandığını düşünebilirsin ve hatta ben de kazandığını düşünebilirim. Ama ikimiz de yanılıyorsak. Hı? Bölük dur. Hazır ol. Aa!
Hı? Hı, sıradaki atışlar için çalışmam gerekiyor. Hı? Hı? Harry, hayır. Tamam.
Aa, ha? Aa, aa, ha? Ha? Hmm. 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 Aa. Hmm. Ha? İğrenç.
Zararlı haşereden kurtulun. A'dan Z'ye istenmeyen haşerelerden kurtulma garantisi. <laughs> Bir bant kurtulmam için yeterliyse, hey, o zaman riske girmeyeceğim. Ve sekiz yüz altmış üç tane kullanacağım. Bu sefer benden kaçamayacaksın dostum. Aa, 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 aa.
Acaba neden gelmedi?
Aa, bence şimdi geliyor. Ne? Aa, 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 ha,
Şey, aa, en azından plaja gitmek için doğru yönde yuvarlanıyoruz.
Devasa yapışkan bantlar topuna yapışmış halde arkadaşlarınla plaja yuvarlanmak.
aa, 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 aa.
Tamam.
Hey, beni de bekleyin. Plaja bayılırım.